Başardın sevgili, başardın. Yüreğinden sevgini koparıp aldın. Sana açan gülleri soldurup kopardın. Ardına bakmadan gitmiştin ya, dönüşün olmasın dilerim sevgili. Çünkü sen unutuldun. Sen bu kalpten de kovuldun artık. Gözlerine vurgundum zaten, bu yetmedi. Sen beni sırtımdan da vurdun. Ellerim başka ellerde şimdi. Sana dair ne varsa kırıp döktüm. Sevdanı her gece ağlaya ağlaya göğsümden söktüm. Deli gibi sevendim, bak uslandım. Seni hayatımdan, hayallerimden attım. Başardın sevgili, beni kendinden soğuttun. An gelir pişman olursun, sanma ki bir daha sevilirsin. Dünya yıkılsa sen bana artık elsin. Çünkü sen bırakıp gidensin. Çünkü sen hayırsızsın, vefasızın tekisin. Başardın be sevgili, başardın. Onca yaşanmışlığı söküp aldın aklımdan. Gönlümdeki varlığını silip attırdın. Bitmez dediğim sevginden eser kalmadı bende. Seni bu bedenden dönüş olmayacak şekilde kovdum sevgili, kovdum artık. Başardın sevgili, başardın. Helal olsun sana.